Eğer bir erkek sevgililer gününde aramıyorsa sizinle sevgili olmadığını göstermeye çalışıyordur. Yani sakın siz aramayın. Sevgililer gününde aramayan erkek aranmaz. Zaten kızlar aramaz, kızlar mesaj atmaz diyorum. Ee, ama bir erkek sevgililer gününde sizi aramadıysa, hatta önceki günden kaybolanlar var. Sakın ha aramayın. Sakın. Asla mesaj atmayın, asla bir şey yapmayın. Bir şey yapacak mıyız diye sormayın. Ee, sonraki gün çıkarsa zaten seninle, seninle sevgili değiliz, takılıyoruz şeyi vardır. Bu ama şöyle düşünün, bu yüzde yüz olan bir şey değil. Yaklaşık olarak yüzde doksanlarda olan bir şey. Yüzde onluk bir kesim belki gerçekten o sırada bir şey düşünüyordur. Yani seviyorum ama bunu kanıtlamak zorunda değilim diyordur. Ama şunu da çok net biliyoruz ki gerçekten sizin sevgililer gününde bir şey beklediğinizi bilir bir erkek ve ortadan kaybolmaz. Bunu bile bile ortadan kayboluyorsa bu bir sinyaldir. Sen benden bir şey bekleme. Sen benim sevgili değilsin şeyidir.